Merhaba arkadaşlar, hepiniz mister Fun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Yeni bir videodan karşınızdayız.
karşınızdayız. Neyse arkadaşlar, video ile ilgili bir şey söyledim Güney'e. Tamam, hemen kendi hesabıma geçeyim. Her, ben de tüm hesapları şey Sonic yaptım profil fotoğrafına. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Güney arkadaşım var.
Selamlar arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceksen Güney.
Tabii ki söylüyorum. Arkadaşlar bu videoya bu arada elli, elli abone gelirse yenisini çeker miyiz?
Uy.
elli değil, elli like gelsin arkadaşlar.
Evet, abone. elli abone.
elli abone çok olur. E,
Arkadaşlar bu Lego oyununu ilk kez sizlerle birlikte denemiş olacağız. Tavuk kostümlü adam. Kampçı, bizi neden buraya sürükledin? İhtiyar, seni soymamıza izin ver lütfen dedi Hadley. Majisto, efsanevi görevimi berbat edemeyeceksiniz. Kampçı, işte olay bu tavuk. Göreve çıkmış çılgın büyücüyü arıyoruz. Bu tavuk büyücü, bu da kampçı. Karakterler bunlar değil mi?
evet çok iyi.
Tamam, şimdi hemen sesini kısalım.
Ben tavuğu, ben tavuğu tutuyorum.
<laughs> Temel yeteneğe dokun, yavaş ol. Sen kime diklendiğini sanıyorsun <laughs> ya. Vurdu. Tamam. Ben böyle bu tür oyunları oynamıştım.
Aa, vuruyor.
Kampçı. Vuruyor tabii. Ne yapıyor? Ya gitar.
Eşya yaptı.
Can şey yaptı. Özel yeteneğe dokun. Tavuk adamla. Tavuk adam hepsini yendi. Kazandık. Geçtik.
Tavuk adam dans ediyor.
<laughs> Ya tavuk dansı. Şehrimize hoş geldin tamamlandı diyor.
Birinci görev tamamlanmıştır.
Bu kodeks karolarıyla birleştirmemiz gereken kahramanı hatırladım. İsmim Majisto. Şu dev tavuk da kim? Akşam yemeğimiz mi? Korkak bir tavuk olmayıp kötülükle savaşmaya yemin ettim. Sizler de bu dünyayı kurtarmak için ihtiyacı olan güçlü kaşifler olabilirsiniz. <laughs> Güney arkadaşlar yandan beni güldürmek için hareketler yapıyor, böyle komik suratlar yapıyor. Beni işarete basalım.
İnsan inşa etti.
Evet arkadaşlar, video ile ilgili hafiften biz Güney'le aradan böyle konuşuyoruz.
Evet arkadaşlar, bence hırsızı seç. Hırsız gibi biri vardı.
Bakayım, hayalet.
Haydut vardı. Onu seç. Ha bunu.
Bakayım. Bu mu? Düzen basacak.
Ha ha onu seç. Seviye yükseltmen yazıyor.
Bu sanırım seçilmiş.
Tavuk seç. Tavuk.
Tavuk kostümlü adam favorimiz. Seviye yükseltelim.
Seviye yükselt. No, şimdi ana sayfaya gel bence.
Yükseltemiyoruz.
Ha şimdi devam edebiliyorum.
Evet arkadaşlar. Güzel, sıradan bir suçlu. Şu kasları gördün mü dostum? Olsam olsam sıra dışı suçluyum. Peki hadi mini görev yapalım da o kaslar bir işe yarasın.
Mini görevlere gelelim arkadaşlar o zaman. İki sembol avı savaşı tamamla diyor. Bu bir sefer haritası. Bununla takımlarımızı göreve gönder. Savaş diyelim.
Gönder.
Tamam. Başlayalım.
İskelet adam. İskelet adamlar acaba geri çıkacak mı?
Prenses Fırtına.
Prenses Şövalye.
Hey ihtiyar, dostlarım seni pataklamaya çalışırken sen onları pataklamışsın. Böyle iş mi olur? Olur valla, bal gibi de olur. Belli ki birkaç çürük yumurtayla karşı karşıyayız. Soyabileceğimiz daha fazla insan. Harika, biz her gün insan soyuyoruz da.
Kalkanı çok iyiymiş.
<laughs> Kalkanı. Aslanlı Jimbombo. İyi dedin. Artık gerekçelerimizi sıralamayı bırakalım ve en iyi bildiğimiz şeyi yapalım. Suç işleyelim.
Biz sizi kurtaracağız.
İnsan kurtarma ekibi.
Hadi başladı. En kenardaki tuş dövüş tuşuydu hatırladığım kadarıyla.
Mavi daireye dolduğunda gidebilirsin. Mavi daire diyor. Devam etmek okun. Tamam. Şu hangisini seçelim?
Vur, vuracaksın galiba.
Bu bence. Bu daha iyi.
Aynen onunla vuruyorsun.
Hepsiyle vururuz da bu daha iyi vuruyor. Ah, hepsi niye bizim kamçımıza vuruyor?
İnşa et. Aa, sana vuruyorlar.
Tava vuruşu. Omlet attık kafalarına. Suçlu da bunu yapsın.
Ben omlet yiyecektim ya.
<laughs> Omlet yiyecekti Güney. <laughs> Güney. Biz didikleyeceğiz.
Onda çok iyi.
Ha, şu an zorlaştı. Tamam, daha zor. Yine omlet.
Yumurta at.
Güney üzgün.
Haşlanmış yumurta.
Güney gördükçe üzülüyor bu manzarayı.
Evet. O ne?
<laughs> Az önce biz ne yaptık? Şu iskelete vuralım.
O iskeleti yok ettik.
Yumurta savaşı. Güney ağlama ağlama. Yumurta. Didikleyek ya normal. Bu didikleyeceğiz didikle havada ters takla.
Oy. Didiklerken ayağıyla bir vurdu.
Uf, ters takla attı. Havalı havalı.
Hayalleri uçurdu.
Bu T P personelleri takımımızı güçlendirecek bilgiler ile dolu dedi. Geri çekiliyoruz. Gidip patronu bulmalıyız. İyi fikir. Kötü insanlar tam da böyle yapar. Hadi villayı bulalım. Villa, eğer o cadı buralarda dolaşıyorsa buradan almak istediği bir şey var demektir. Bence çok iyi seslendirdim.
Acaba bizden ne almak istiyor? Bir bakalım.
Evet. Belki de verebileceğimiz bir şeydir. Kahramanlarımıza bir bakalım. Bakalım.
Oo, ben şu adamı çok seviyorum.
Gelişmesi, gelişmesi gerektiğini düşündüğüm birini seç. Tabii.
Tavuk adam tabii ki. Omlet atıyor.
Daha fazla muhteşemlik için T P parşömenlerini kullan. Yaşlı dede sesim çok iyiydi.
Ters taklamız gelişecek. Tamam. Bunu düzenbaz Çakı Güney çok seviyordu.
Onu da yükselt. Bak bunun şeyi çok iyi, şu çakı atışı.
Evet. Onu ya
Kampçı ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir bak.
bence yine tavuk koşsun adam. Daha yükseltebiliyor muyuz? Yok.
Ha yok. O zaman başlayalım.
Seferlere sefer panosundan da katılabilirsin. İnşaat diyor. İnşa edelim. Tamam. Oo, bu ne?
Harita. Haritalı bir şey çıktı.
Evet.
İlk görev.
Hadi villanın yolunu keşfetmeye devam edelim. Tamam. Oyunun bir hikayesi var. Tamam. Heh, başladık. Oyunun hikayesi olması hoşuma gitti. Ben hikayeli oyunları Güney'de biliyor ki severim.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Benim kanalıma da çekeceğiz arkadaşlar.
Evet, Güney Karlıdağ kanalında da bir Lego oyunu olur. Kendisi de çekebilir, birlikte de çekeriz, onu bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
O zaman şimdi devam edelim. Sanki tekrar dejavu yaşıyorum. Acaba villa bu yerde neden bu kadar ilgileniyor? Şu bahsedip durduğun cadıyı tanıyor gibi konuşuyorsun. Kim ki o? Majisto, şimdi de suçlularla, çevrecilerle ve dev tavuklarla işbirliği mi yapıyorsun? Arkadaşlar yanlışlıkla atladım, umarım sorun olmaz. Şimdi bu toplantı çok keyifli olsa da benim çok işim var. Buralarda son derece güçlü bir yadigar olduğuna dair söylentiler var. Başkasına bırakmaya da hiç niyetim yok. O zaman şimdi Cadı Villa'ya karşıyız.
Cadı Villa'nın tek dişi var. Korktum.
<laughs> Sen düşün. Savaş.
Omlet atsın omlet. Aa, kasırgaya bas.
Hemen kasırga. Ay yanlışlıkla video şeyine bastım. Hemen şunu şuraya yukarı kaydıralım. Kasırga. He, bu çok güçlü tavuğun kasırgası.
Uuu. Seviye, seviye yükselttik ya.
Bunlar geldikçe geliyorlar yalnız.
Şey, tava atma. Tava burada güçsüz olabilir.
Daha başka atabilecek bir şeyimiz yok.
Tut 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 tut.
Bakayım şu iskelete gel, hemen bunu vuralım.
Maşallah iskelet de tazı gibi.
<laughs> Ya iskelet. İs Haşlanmış yumurta.
Hançer, hançer vur. Vur onu.
Heh.
Ya pu. Uy, güzel vurdu.
Güney bu, bu sanırım çok sevdim bu suçluyu. Villanın Külhan Beyleri çok güçlü. Benim enerjimin de birazını al. Külhan Bey?
Külhan Bey mi?
<laughs> Benim enerjim de birazını. Nihai yeteneğe dokun. Harika şeyler adına. Muhteşem bir şey inşa edelim. Dokundum. <laughs> Bu civciv işe ettik.
Civciv adam, civciv robot.
Atladı üzerlerine.
Tavuğun çocuğu.
<laughs> Çavuğun çocuğu.
Bunun çocuğu.
Hepsine tek attık özel yetenekle.
Çok iyi.
Uy. Çok iyiydi.
Evet. İkinci bölümü de geçtik arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Harikaydın. Bu gücünü bize kalıcı olarak versen olmaz mı? Yeteneklerini geliştir de kendin yap. Ben bir büyücüyüm. Diş fırçası şarjı değilim.
Tavuk ne yapıyor?
<laughs> Tamam.
Neden dünyayı yeniden inşa etmeye çalışıyorsun? Bu halde çok daha güzel. Bu resmen bir kaos. Senin vasat yeteneklerinle ve benim sonsuz gücümle burada kendimize bir krallık inşa edebiliriz. Seninle tekrar ele vermektense elimi koparırım daha iyi. Böylece bahsettiğim vasatlığını da kanıtlamış olursun. Neyse ben kaçıyorum gerçek anlamda. Aradığım yadigar dünyanın kaderini tamamen değiştirebilir.
Cadı el sallıyordu.
<laughs> Mini görevimizi tamamladık. Hadi biricik ganimetimizi alalım. Heh, sembolün savaşı. Hepsini aldık. Yeni karakter mi o? Evet. Dur, yeni karakter geldi.
Ne geldi? Hadi bakalım ne geldi?
Ben de tam görmedim. Bekle şunu da toplayalım hemen.
Dur bir tane daha vardı kenarda şurada.
Günlük giriş, evet. Ödülü topla.
Aa, astronot galiba en sonki şey. O, aha!
Birleştir Astronot Red.
Verdi, astronot verdi. Astronotu ben biliyorum arkadaşlar. Bu bir tane filmde çıkmıştı. Çok ünlü bu adam.
Ben hiç görmedim ama Güney görmüş.
Lego'da üd, idolüm.
<laughs> O zaman bu karakteri de seçelim. Bizim de ödüller bitmiyor ha.
Hançer adam kalsın da kampçı yerini alabiliriz aslında.
Evet, kamçı iyi değil. Blok şehrini yeniden kurdum. Üçüncü seviyeye ulaş, etkinliklerin kilidini aç ve bir set inşa et. Onuncu seviyeye ulaş ve kaktüs kızı kazan. Oo, kaktüs kızı kazanıyoruz. Kahramanlarını ve setlerinin yıldız seviyesini yükseltmek için karo topla. Karo. Seferi oyna. Korsan Prenses Argenta ile tanış ve villanın kötücül planını boz. O zaman bir sonraki bölümde bunu yapalım.
Bir dakika dur. Bir dakika. Arkadaşlar bir aboneyi like çok görmeyin. Abilerim, ablalarım, çocuklarım, teyzelerim, amcalarım.
Duygu.
Ne olursunuz bir tane abone like atın. Hadi bekliyoruz.
Bence de. Evet, zaman verelim. Zaman tanımak önemlidir.
Evet, beş saniye bekliyoruz. bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar. Geri kalan hikayeyi bir sonraki bölümde oynayacağız. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Bir dahaki bölüme sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.